İki ileri bir geri Koko Firi'nin yeri. Maşallah gaza kırmızı belli olmayı bu çocuğun hızı. Gene benimkini yedi. Enişte ayağına sağlık. Denizden sonra operasyon başarıyla tamamlandı. Yengeme bakım çekiliyor Allah Allah. Afyon'a da bir selam yolluyoruz.
Dinar'a selam söyle.
Termallerin, termallerin başkenti. Patatesin başkenti değil mi?
Ha?
Dinar, dinar.
Gerekirse dünyaya yediren ol. Dur yenge dinar anladık yenge bir dur sakin ol.
Ama dilini söyler.
Neydi?
Nerede enişte hangisi?
Ört müydü?
Enişte hangisi? Enişte Allah sabır versin var. Dinar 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 diye vallahi çenesi durmayı değil mi? Aynı anam kara gibi.
Ama oldu.
Adamın saçını kaşını başını dökmüş bitirmişsin yengeciğim maşallah. Ama vallahi tabi tabi öyle olur zaten.
Niye bunların sülale kendi öyle? Biz yapmadık. Biz yapmadık ki.
Altınları dizdirirken kolunu hiç öyle deme değil mi? Adamın anası ağlamış, feriştaha gitmiş varmış.
Vallahi ya.
Bizim saçı kim ağarttı boyaladık biz de.
Ayaklarınıza sağlık. Boyamasaydın Allah Allah.
Ağarttılar da ondan boyadık biz de.
Ne yapayım vallahi.
Onları ağarttı.
Şey neydi bir sanatçı bir kadın vardı.
Biz de saçını yolduk.
Dilberay'a benzeyen daha ne isten ha? Enişteciğim ayağınıza sağlık. Allah razı olsun. Adam saçsız kral, suçsuz kral abay.
Evet ben suçsuzum bak.
Ha, yok saçsız kral, suçsuz kral bu. Ben onu bilirim. Biraderim seni de şöyle çeken bakan bir Deniz diye bir selam yollayalım.
Sağ olasın.
Ha, ayağına sağlık, teşekkür ediyorum. Şöyle ablalarımı da çeken. Hadi bakalım. Deniz'in neresi?
Tavas.
Tavas mı? O ilçesindensiniz. İyi, Tavas'a da bir selam yolladık. Var olun, Allah razı olsun. Parasını herkes yiyor maşallah. Bak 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 en büyük servet, en büyük mutluluk bu değil mi? Çoluğa çocuğa, toruna iyi bakın vallahi.
Doğru. Oğlanla.
Yaşa. Ne oğlanı senin ha?
Vallahi, vallahi benim.
Bu senin mi?
Bu da benim.
Ama ben olsam kıskanırım yani kaç sene sonra bunun gelmesi mucize ya.
Mirasa ortak bu.
Allah helal olsun vallahi. Oy ağam benim be. Bunlar rezil büyüyor da bu vezir büyüyecek belli belli iyi. Maşallah nerede çokluk orada şeylik olur ama tokluk tokluk diyelim. Göreyim adamı ne kadar hızlı maşallah. Yaş kaç?
Benim mi? kırk sekiz.
O değil ha. Vallahi kırk sekiz. Bu kaç yaşında?
dört.
Ha?
dört.
Ya kırk dört yaşında adam baba olmuş tekrardan. Sen öyle bakın ekmek gevele dur ha. Ha. Öyle bir tane öyle bakın hadi bakalım bir var olun. Allah razı olsun şöyle çeken buraları da. Abi afiyet olsun. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederim. Şöyle gençleri de çekeyim yıkım ekibini de.